Telaşe yok Bektaş'ım, telaşe yok. Telaşe yok evlatçım, telaşe yok. Telaşe yok a kızım, telaşe. Eller tempo! Hey! Hey! Duyayım sesleri, duyayım, alkışı duyayım. Hey! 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 Haydi! Telaşe yok! Açalım. Madenciler yer altında kömür kazarlar. Aşıklık çekenler yavrum mektup yazarlar. Kandilli'de madenciler kömür kazarlar. Aşıklık çekenler yavrum mektup yazarlar. Seni sevdim diye kızım bana kızarlar. Kızan kızım ay yavrum telaşe yok. Kızan kızım ay evladım telaşe yok. Şimdi telaşe yok kardeşim, telaşe yok. Telaşe yok Bektaş'ım, telaşe yok. Telaşe yok ay yavrum, telaşe yok. Telaşe yok kardeşim, telaşe yok. Teşekkürler. Bu türkü sınavı geçti mi şimdi? Bir daha istiyorum alkışları, bir daha, bir daha. Peki, o zaman bu türkünün sözlerini yazan değerli dostumu da davet etmek istiyorum, eğer alkışlarsanız. Sevgili Eyüp Bektaş, lütfen buraya gelir misiniz? Tempo! Evet, bu gazeteci abim Ereğli'ye, Kandilli'ye, bütün yöremize, Alaplı'ya, Zonguldak'a çok hizmeti olan bir abimiz. Abicim hoş geldin. Evet, sözler Eyüp Bektaş, müzik Alaaddin Gelen. Beğendiniz değil mi? Saygılar sunuyorum. Alkışlar lütfen. Çok teşekkürler. Ben yapmadım.